Hiç SeaWorld'de korkunç bir katil balina saldırısına tanık oldunuz mu? Peki ya Tilikum'un Pasifik'teki deniz Sealand'de yaptığı efsanevi saldırıdan haberdar mısınız? Gösteriler sırasındaki oyunbazlıkları Disney World kadar büyüleyici olsa da SeaWorld eğitmenleri ve katil balina meslektaşları arasındaki etkileşimlerin tarihi kanlıdır. O halde bugün eğlence parklarının gizli tarihine ve en kötü katil balina saldırılarına bir göz atalım. Keltie Byrne olayı. Eğer SeaWorld'de yanlış giden her şeyi Jurassic Park'taki dinozorlara benzetirsek, Tilikum hiç şüphesiz Tiranozordur. İlk saldırısını Tilikum Kanada'da SeaLand of the Pacific adlı küçük bir tema parkında henüz yavruyken gerçekleştirdi. Yaşlı orkalar tarafından zorbalığa maruz kala kala agresifleşen Tilikum sonunda seyircilerin dehşet içinde tanık olduğu bir gösteri sırasında eğitmeni Keltie Byrne'a saldırdı. Görgü tanıklarının ifadelerine göre 21 yaşındaki genç eğitmen yanlışlıkla girmemesi gereken devasa yavru havuzuna girmiş, bunu gören balina bacağını ısırarak onu suyun altına çekmeye başlamış ve zavallı kız yardım çığlıkları atmıştır. Tahmin edebileceğiniz gibi binlerce seyircinin gözleri önünde genç bir eğitmenin saldırıya uğramasını izlemek park için çok kötü oldu ve ertesi yıl kapandı. Normalde olması gereken Tilikum'u okyanusa bırakmakken SeaWorld onu Orlando'ya sattı. Buradaki eğitmenler ve personel yine Tilikum'un alışılmadık derecede saldırgan doğası hakkında bilgisiz bırakıldı ve 1999'da artık büyüyen orka başka bir can kaybına neden oldu. Daniel Tukes olayı. İlk saldırı güpegündüz ve yüzlerce hatta binlerce şahitle gerçekleşmişken Tilikum'un havuzunda gerçekleşen ikinci saldırıda ki çok korkutucu olmasının en büyük sebebi de bence bu. Yaşanan dehşetin tek bir şahidi bile yoktur. SeaWorld Orlando'daki eğitmenler 7 Temmuz 1999 sabahı Tilikum'un havuzunun yüzeyinde yüzen kimliği belirsiz bir cesetle karşılaştılar. Bazı haberlere göre ceset o kadar ağır yaralanmıştı ki görenler cesedin bir erkeğe mi yoksa kadına mı ait olduğunu bile belirleyemedi. Daniel Dukes adında 27 yaşındaki evsiz bir adamın bir şekilde orkaların hangarına girdiği ve olabilecek en kötü havuza atladığı anlaşıldı. Olaydan hiçbir görüntü yayınlanmamış olsa da otopside Dukes'ın havuza sürüklendiği ve öfkeli balina tarafından paramparça edildiği ortaya çıktı. Dawn Brancheau olayı. Tilikum iki vahşi saldırıya karışmış olsa da SeaWorld yetkilileri havuzlarının kapatılmasını önlemek için ellerinden geleni yaptı. Eğitmenlerine bile saldırıların kaza olduğunu ve karşılarındaki balinanın gayet iyi huylu olduğunu söylediler.
Ne yazık ki bu yalanın mumu çok uzun yanmadı. Çünkü ikinci olayın üzerinden 10 yıl geçtikten sonra Tilikum bir kez daha, bu kez kayıt altında ve izleyicilerin gözü önündeyken sakinliğini yitirdi. 24 Şubat 2010 tarihinde SeaWorld'de normal bir gösteri günüydü. Tesisin en kıdemli eğitmenlerinden biri olan Dawn Brancheau, Tilikum'a komut üzerine birkaç numara yaptırdığı ve sonrasında onu ödüllendirdiği rutine hazırlanıyordu. Ne yazık ki Tilikum o gün onunla işbirliği yapmayacaktı. Tilikum ilk birkaç roundda iyi bir performans sergiledi. Ancak eğitmen onu cesaretlendirip başını okşarken balinanın içindeki bir şey tekrar koptu ve Brancheau'nun at kuyruğunu tutup onu suya çekti. İzleyen herkesi dehşete düşüren 6 tonluk dev, eğitmeni suyun içinde şiddetle savurduktan sonra onu suyun derinliklerine çekerek boğulmasına neden oldu. Bu hikayenin en kötü yanı balinanın da hatalı olmaması. Çünkü balina ergenlik dönemi boyunca hem parkın koşulları hem de diğer balinalar tarafından istismar edilmişti. Ortalama bir balinanın iki katı kadar büyüklüğünde bile diğer herkesle aynı koşullarda tutuldu. Tüm bu süre boyunca park, balina gayet iyiymiş gibi davrandı ve eğitmenlerin içinde bulundukları tehlikeyi bilmeden hayatlarını riske atmalarına göz yumdu. Loro Parque'de yaşanan Noel olayı. SeaWorld'un para kazanma yollarından biri, çok sayıda balinaya sahip oldukları için balinaların dünyanın dört bir yanındaki diğer parklara taşımak ve paylaşmaktı. Ancak kötü planlama ve daha da kötü uygulama kombinasyonu nedeniyle işler ters gitti. İspanya'daki Loro Parque'de 2009 Noel arifesinde çok kötü bir şey yaşandı. Önceki bir yıl boyunca SeaWorld 4 orkasını İspanyol parkına ödünç vermiş ancak parktaki sanatçıları düzgün bir şekilde eğitmeye zaman ayırmamıştı. Bu eğitmenlerden biri de 29 yaşındaki Alexis Martinez'di. Genç eğitmen balinaları eğitmeye çalışırken hala kendisine güvenmedikleri için daha önce hiç yapmadığı bir şeyi yaptı ve kısa süre sonra Keto adlı anne balinalardan biri tarafından suyun altına çekildi. Normalde adamı aşağı çekip boğmak ya da bir noktadan sonra bırakmakla sonlanacak bu olay bu sefer tüm balinaların birleşerek saldırıya katılması ve içlerinden birinin doğrudan adamın göğsüne çarparak iç organlarında büyük hasara yol açmasıyla farklı bir boyuta taşındı. Bir rapora göre çarpmanın şiddetiyle göğsünün çöktüğü bildirilirken başka bir rapora göre genç eğitmenin vücudunda daha önce tahmin edilenden daha fazla hasara işaret eden ısırık izleri bile vardı. Ken Peterson neredeyse öldüğü olay. Buraya kadar bahsettiğimiz örnekler kurbanların zamanında karşılık veremediği beklenmedik saldırı vakalarıydı. Buna karşı eğitmen zamanında tepki verirse ve yeterince deneyimliyse durumu bazen tersine çevrilebilir. 2006'da San Diego SeaWorld'de bir gösteri sırasında Ken Peters'ın başına gelen de buydu.
Kasatka adlı balina biri 1993'te, diğeri 1999'da olmak üzere iki ayrı olayda Peters'ı ısırmaya çalışarak daha önce saldırganlık belirtileri göstermişti. Muhtemelen bu yüzden gösteri sırasında da Kasatka yavrusunun çığlıklarından tedirgin oldu ve Peters'ı yakaladı. Peters hazırlıklıydı. Balina onu defalarca havuzun dibine çekip her seferinde neredeyse bir dakika boyunca orada tutarken çırpınmak yerine nefes alıp vermeyi sürdürmeye odaklandı. Saldırıda ayağı kırılmış olsa da balinaya karşı takındığı hesaplı tavır sayesinde kendisini bırakacak kadar sakinleşene kadar hayatta kaldı. Hugo. Son olarak muhtemelen listemizdeki en üzücü hikayeyi anlatacağız. Hugo'nun hikayesi de listedeki diğer balinalarınkine benzer başlıyor. Yakalanıp Miami Seaquarium'da çalıştırıldığında çok küçüktü. Ayrıca çocukken zorbalığa maruz kalmış ve ailesinden ayrı düşmüş. Bu da dengesiz ve şiddete meyilli davranışları geliştirmesine neden olmuştur. Sonuç olarak eğitmenlerine saldırmaya ve zarar vermeye çalıştığı bir dizi olay yaşanmıştır. Aslında sorun parkın yöneticileri tarafından gayet iyi biliniyordu. Hatta içlerinden biri bir keresinde balinanın insan sanatçılara zarar vermek için kasıtlı bir çaba gösterdiğini itiraf etmişti. Bir keresinde eğitmenlerinden birinin kafasını bir orkanın ağzına sokmak zorunda bırakıldığı bir gösteriden sonra yüzüne 7 dikiş atıldı ve yanaklarında diş izleri kaldı. Bir başka gün eğitmen Ship Kirk balina tarafından saldırıya uğradı ve kolunda bir yara izi kaldı. Hikayenin en trajik kısmı ise balinanın saldırganlığının büyük bir kısmının aslında kendisine yönelik olması. Anlatılanlara göre Hugo sürekli olarak kendine zarar vermek amacıyla konteynerin duvarlarına son hızla çarpıyordu ve sonunda bir gün kafası pes etti ve beyin anevrizması nedeniyle yaşamı sona erdi. Korkunç değil mi? Suç kimde sizce? Orkalarda mı? Park yönetiminde mi? Aşağıda fikirlerinizi paylaşın.